Mersin'de ev almak için aracı oldukları müşterinin bankadan kredi olarak çektiği paranın araçta bıraktığı 1 milyon lirasını hazırladıkları akıl almaz tuzakla çalan iki emlakçı çalışanıyla birlikte suç ortağı olan 4 kişi yakalandı. Hırsızlık anı da kameralara yansıdı.
Ev almak için kredi çekti. Eve aracı olan emlakçının ofisinin önünde aracının içindeki 1 milyon lirası çalındı. Emlakçının müşterisine kurduğu akıl almaz tuzağı polis ekipleri ortaya çıkardı. Mersin'de bir kişi ev almak için bankadan 1 milyon 700 bin lira kredi çekti. Paralarla birlikte eve aracı olan emlakçıyla görüşüp tapu dairesine geçeceklerdi. Fakat emlakçı çeşitli bahanelerle müşterisini tapu dairesine götürmek yerine emlak ofisine götürdü. Müşteri emlak ofisindeyken de aracın içindeki 1 milyon lirası işte böyle çalındı. Mağdur adam polis ekiplerine haber verdi. Ekipler kamera kayıtlarını incelemeye aldı. Yapılan incelemelerde müşteriye ait aracın park halindeki kapısının uzaktan kumandayla açıldığı, içindeki 1 milyon liranın da emlakçının çalışanları tarafından araçtan çalındığı belirlendi. Ekipler takibin devamında paraların sonra geri alınmak üzere farklı kuyumculara verildiğini tespit etti. Banka kredisi olarak çekilen paraların takip edilebileceğini düşünen hırsızlar kuyumculara verdikleri paraların bir kısmını altın olarak geri aldı. Düzenlenen operasyonda iki emlakçı çalışanı ve suç ortağı 4 kişi yakalandı. Operasyonda ele geçirilen paraların bir kısmı mağdura teslim edilirken 6 şüpheliden 5'i tutuklanarak cezaevine gönderildi.